Ama böyle ucuz bozuk led ampulleriniz varsa tabii ki bunu değerlendirmek mümkün. Gördüğünüz gibi elimde mesela iki yüz yirmi voltla çalışan üç wattlık bir led ampul var. Şimdi ben bununla arkadaşlar bunu şöyle bir sökeceğiz. Ya genelde bütün hepsi aynı şekildedir. Şöyle bastırırsanız çıkar. Ben bozuk olduğu için içini daha önce çıkartmıştım. Bu projede bunu kullanacağım. Şöyle normal on iki voltluk, şöyle size de göstereyim. on iki voltluk bir led şeritten iki tane parça kestik. Yani iki parça boyu kestik arkadaşlar. Bunun zaten devresini çok kolaylıkla ayırabiliyorsunuz. Ayırdıktan sonra böyle iki tane kablo çıkıyor. Bakın şu tam dibinden gelen benim artı için kullanacağım kablo. Siz de bu şekilde ayırırsanız daha kolay olacaktır. Şimdi o ucundaki artı kabloyu buradaki artıya lehimleyeceğiz arkadaşlar. Bunun için tabii ki de bir lehim makinesine ihtiyacınız olacak. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Artıyı artıya önce bir lehimleyelim. Şöyle artıyı lehimledik. Yani artı kısım şu kısım olacak dostlar. Buradan şimdi de şöyle eksiye lehimleyelim. Kablonun uzunluğu gayet yeterli. Yani dilerseniz çok kısaysa da siz de uzatabilirsiniz. Evet, şu an eksiği erken çektik. Hemen tekrar lehimleyelim. Evet. Şu an şu şekilde arkadaşlar on iki voltluk bir kaynağa ihtiyacımız var. Ben e, araçta olduğunu farz ederek şöyle bir duy yaptım. Herhangi bir iki yüz yirmi duy olur. Bunun orta kısmını artı olarak baz alacağız. Şöyle çevirelim. Şöyle bağlantısını da göstereyim arkadaşlar. Bakalım. Çizgisiz olan kısım artıymış. Evet. Herhangi bir on iki voltluk akü olabilir. Bir güç kaynağı olabilir. Şöyle bir doğru mu yapmışız? Yönlerini bir bakalım arkadaşlar. Evet.